Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bu gelişmeleri sizlere aktarmak için kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz bu anlamda faydalanmış ve güncel kalmış olursunuz arkadaşlar. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız da lütfen videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin ki bunlar kanalıma çok pozitif faydası olan faktörler arkadaşlar. Aynı zamanda halen daha abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız ben video yüklediğim gibi YouTube size bildirim gönderecektir. Dolayısıyla e, güncel bir şekilde sürekli videolarıma hemen ulaşma imkanı bulacaksınızdır arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizin üç yüz elli sekiz nokta sekiz milyar dolara çıktığını görüyoruz. Bu paranın hemen hemen iki yüz on altı nokta yedi milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında yüzde altmış nokta dört seviyelerine gerilediğini görüyoruz. Yine yüzde altmış destek alanının CoinMarketCap verilerine göre üstünde olduğumuzu görüyoruz. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımızda da yüzde altmış üç ile altmış ikiyi temsil eden şu mavi alan benim destek alanım. Bunu e, aylardır konuşuyorum. Biliyorsunuz Bitcoin dominansındaki kritik destek alanı olduğunu. Şu anda o kritik destek alanının alt kanadı olan yüzde altmış ikiye denk gelen alanla günlerdir Bitcoin dominansının tepki aldığını ve hep onun üstünde kapandığını görüyoruz. Dolayısıyla iyi çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bunun altına kuvvetli bir kırılma altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde ciddi artışlara sebep olabilir. Gerçek bir altcoin rallisinin başlangıcı olabilir. Olduğunda konuşacağız. Ama Bitcoin dominansında ki Bitcoin'de net hareketler görmemiz durumunda yukarı veya aşağı fark etmez. Bu Bitcoin dominansı Bitcoin lehine olacak şekilde artacaktır arkadaşlar. Önümüzdeki günler net tabloyu muhtemelen bu anlamda önümüze koyacaktır. Mesela on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda bir nokta dokuz yüz altmış sekiz milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Bu normal referans alanımız olan bir milyar doların üstünde muazzam bir hacim değil ama ortalama bir hacim. Dolayısıyla buna baktığımızda borsalardaki trade iştahının devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu sevindirici arkadaşlar. Evet, teknik analiz tablomuza bakacak olursak herkesin büyük oranda daha çok merak ettiği alan bu. O yüzden hemen buna da başlarsak arkadaşlar. Dün şöyle demiştik, bunun artık bir yükselen üçgen olması dünkü kırılmayla beraber kendini teyit etti demiştik, en azından simetrik üçgene göre bu alanlar özelinde. Çünkü bu kırılmada bir saatlik mumda hacim gördüğümüzü söylemiştik ama dört saatlik muma baktığımızda bu bu tip bir alanın kırılmasında çok daha yüksek hacimler görmeyi beklediğimizi, dolayısıyla bunun büyük bir soru işareti olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda dünkü şu dört saatlik mum on iki bin e, majör direnç alanımızın üst kanadı, biliyorsunuz majör direnç alanı önümüzdeki on bir bin yedi yüz on iki bin diye anlattığım alan. Onun da üstünde dört saatlik mum kapattığımız için hem bu formasyonun üstündeki bu formasyon bir boğa formasyonu bildiğiniz üzere, yani yukarı kırılma ihtimali aşağı kırılma ihtimalinden daha yüksek bir formasyon. Hem formasyonu kırdığı için hem de direnç alanını kırdığı için hacim desteklemese de bunun bir trade e, imkanı olarak değerlendirilebileceğini söylemiştik ama mutlaka ve mutlaka on bir bin altı yüz elli seviyelerine e, stop koymamız gerektiğini de söylemiştik arkadaşlar. E, çünkü hacmin desteklememesi büyük bir soru işareti demiştik. E, nitekim her zaman her pozisyonda netice itibariyle iki seçenek var arkadaşlar. Ya bizim tahmin ettiğimiz gibi olacak ya da tam tersi olacak. Yani fifty fifty her pozisyon teknik anlamda e, ihtimaller, istatistikler tersini de söylese netice itibariyle her zaman e, şans fifty fifty'dir arkadaşlar. Bunu unutmamanız gerekir. Dolayısıyla her zaman teknik anlamda her şey pozitif olsa bile, ki bu örnekte öyle değildi, her zaman stopunuzu koyup riskinizi yönetmenizi hep söylüyorum. Hep de söylemeye devam edeceğim. Nitekim dün ben de bu pozisyona girenlerden birisiydim. Ee, burada benim de pozisyonum stop oldu arkadaşlar. Onu söylemeliyim ama bu satışlardan sonra çok kuvvetli bir şekilde, çok hızlı bir şekilde Bitcoin'de bir toparlanma gördük. Tekrardan bu toparlanma bu formasyonumuzun üst kanadının üstünde dört saatlik mum kapandığı için dün bir tweet attım akşam saatlerinde. Yönümüz muhtemelen bu harekete, yani şu kuvvetli satın almaya bakınca ve aynı zamanda yine formasyonun üst kanadında dört saatlik mum kapattığımız için muhtemelen yönümüz yukarı yönlü, e, yönümüzün yukarı doğru olacağını düşündüğümü ifade eden bir tweet atmıştım arkadaşlar. Ama burada görünen o ki e, fiyat bizi yanılttı, satışlar devam etti ve tekrardan formasyonun içine geldik. Bu satışların belki de bir sebebi arkadaşlar, normalde bir saatlikte C M E vadeliler tablosundaki bir saatlikteki gaplere bakmıyoruz. Genelde dört saat ve günlüğe bakıyoruz bildiğiniz üzere. Ama bir saatlikte şu alanda on bir bin yedi yüz otuz beş ile on bir bin altı yüz seksene denk gelen alanda bir gap var. Şuradan kaynaklanan. O gap'in de dolduğunu görüyoruz. Belki de bu satışlar o gap'i doldurmak içindi. Kim bilir. Ee, onu, onu da sadece bir göstermek istedim. Çok önemli bir detay değil bizim için arkadaşlar. Dolayısıyla bu alana baktığımda hem bu kırılmayı e, hareketin takip etmemesine, hem bu kuvvetli alımlardan sonra tekrar bu alanın üstünde mum kapatmamıza rağmen hareketin yukarı yönlü devam etmemesine bakınca bunda üst kanatta e, güncelleme yapmamız gerekliliğini bana söylüyor. E, şöyle ki on iki bin yüz seviyesini almamız gerektiğini söylüyor. Formasyonda yapı olarak bir değişiklik yok. Yine bence yükselen üçgen formasyondayız.
Ama üst kanadımız e, şu alanda değil, on iki bin yüz alanında olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki de on iki bin yüz kırılırsa kuvvetli bir momentumu göreceğiz. Belki o zaman tekrardan bir trade deneme imkanımız olur diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar bu alanda, yani on iki bin yüz ise gerçekten şu güncel hali formasyon, on iki bin yüz ise gerçekten üst kanat, bunun kırılması durumunda yukarı yönlü bir momentum görmemiz durumunda hedefimiz e, bu formasyona göre on üç bin yüz yetmiş iki seviyesi olacak. Ama on üç bin yüz yetmiş iki seviyesi olacak ama formasyon hedefine göre bizim on iki bin dokuz yüz yirmi seviyesinde bir önceki tepeden dolayı, kapanışlardan dolayı ciddi bir direncimiz var. Dünkü videomda da bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Ee, yani formasyon hedefi on, on üç bin yüz seksenler, yüz yetmiş sekizler olmasına rağmen bence burada, e, bu kırılmadan sonra asıl izlememiz gereken alanın on iki bin dokuz yüz yirmi olduğunu düşünüyorum, daha gerçekçi olmak adına. Böyle bir momentumun bizi on dört bin seviyesine taşıyabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki tepe noktası burada bir iğne olarak gözüküyor günlük tabloda ama tepe noktası hemen hemen on dört binlere tekabül ediyor. Dolayısıyla asıl satışların orada olmasının daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama gerçekçi olmak adına burada bir, e, kar alma alanını, e, planlama adına, aynı zamanda burada, e, tekrardan trade'e girenlerin kar alması için daha gerçekçi bir hedef koymaları adına on iki bin dokuz yüz yirmi seviyesinin daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tabloya line olarak baktığınızda line'lar sadece kapanışları baz alır arkadaşlar. İğneleri göstermez. Günlük bazda tepe noktasının ne olduğunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Dolayısıyla, e, bugün, yarın, e, belki videolarımızda tekrardan değerlendirme imkanı bulamayız ama burada trade denemek isteyen arkadaşlar olursa on iki bin yüz seviyesinin kırılması durumunda bence on iki bin dokuz yüz yirmi seviyesi hedef olarak alınmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunların hepsinin ötesinde şu alana hemen hemen şu yirmi yedi Temmuz iki bin yirmideki kırılımdan beridir aynı alanı konuşuyoruz biliyorsunuz. Yukarıda on bir bin yedi yüz, on iki bin direnç alanı, aşağıda on bin beş yüz, on bin destek alanı. Bu alanların içindeyiz arkadaşlar. CryptoPod Trade'in de fraktal analizinden bahsetmiştim biliyorsunuz. Burada geniş bir konsolidasyonu öngörüyordu o on iki bin ile on bin aralığında geniş bir konsolidasyon. Bu geniş konsolidasyonun olması durumunda da yukarı kırma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşündüğümü, ona katıldığımı söylemiştim. Ama alanlarda halen daha bir değişiklik yok. on iki bin seviyesinin üstünde günlük mum kapatmadıkça ki bu bir önceki, e, bahsettiğim formasyonda da on iki bin yüz seviyesine geliyor, üst attı.
Onun üstünde e, günlük mum kapatmadıkça formasyonun kırıldığını tam olarak söyleyemiyoruz. Bildiğiniz üzere günlük mumların kapanmasına çok önem atfediyorum. Ama buradaki genel alanlarımda da on iki binin üstünde günlük mum kapatmadıkça bu alanın içinden çıktığımızı düşünmeyeceğim arkadaşlar. Veya on binin altında günlük mum kapatmadıkça aynı şekilde bu iki e, hareket olmadığı müddetçe alanlarımda bir değişiklik olmayacak. Aynı alanları izlemeye devam edeceğim. Dolayısıyla burada da bir değişiklik yok arkadaşlar benim açımdan. E, Nebraskan Gunner'ın attığı bir fraktal analiz var. Kendisi sadece iki bin on dörtteki şu akümülasyon sürecini tablodan çıkarttığında bu alanı alıp e, şurada e, iki bin on sekizin e, Haziran e, aylarına denk geliyor. iki bin on sekizin Haziran ayından itibaren bunu buraya yapıştırmış pembe olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ben özellikle birkaç aydır bu fraktaldan birkaç kere bahsetti. E, ben de takip ettim. Gerçekten de fraktalın iyi çalıştığını görüyorsunuz zaten. Şunu yapıştırmış üstüne tam kopya gibi çalışıyor görüyorsunuz. Bu e, fraktala göre e, Bitcoin'in önce on dört bin seviyesine çıkacağını, oradan kuvvetli bir doğrulamayla dokuz bin beş yüz seviyesine geleceğini düşünmemiz gerektiğini söylüyor bu fraktal. Bundan önceki süreçte çalıştığı gibi çalışırsa ondan sonra da iki bin yirmi birin sonuna kadar iki yüz bin dolarlar seviyesine Bitcoin'in çıkabileceğini söylüyor. Fraktal analizler çok ağırlık verdiğim analizler değil, hep söylediğim gibi, ama yine de, e, bahsetmeyi, farklı perspektiflerle olaya bakmayı faydalı görüyorum bildiğiniz üzere arkadaş. Arcane Research'ın attığı bir tweet var. E, Arjantin, e, Ar-, Arjantin pesosunun, e, Türk lirasının ve, e, Brezilya realinin, e, Bitcoin'de iki bin on yedideki all time high'dan sonra rekor kırdığını, yani yirmi bin seviyesinde iki bin on yedinin sonunda Aralık ayında gelmiştik biliyorsunuz. O, o zamanki Arjantin seviyesini, e, Brezilya reali seviyesini ve Türk lirası seviyesini baz aldığımızda all time high olarak gördüğümüzde, en yüksek seviye olarak gördüğümüzde şu anda Brezilya, e, realinde bu seviyenin yüzde beş üstünde olduğumuzu, Türk lirasında bu seviyenin yüzde yirmi üstünde olduğumuzu, ki Türk lirası özelinde bundan bahsetmiştim. Aslında Haziran iki bin on dokuzda bir önceki iki bin on yedi Aralık'taki Türk lirası karşılığı seviyesini kırdığımızı söylemiştim. Ama onu baz alırsak yüzde yirmi üstünde olduğumuzu, Arjantin pesosunda ise yüzde yüz altmış dokuz üstünde olduğumuzu gösteriyor. Tabii ki bunun temel sebebi, yani bu bir, e, boğa perspektifi olarak algılanıyor. Ben çok öyle düşünmüyorum. Bu ülkelerin para birimlerinin dolar karşısındaki değer yitirmesiyle doğrudan alakalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama yine de herkes bunu konuştuğu için ben de fayda e, paylaşmak istedim. Unfolded'ın attığı bir tweet var. Yine bir Glassnode verisine bakarak attığı bir tweet arkadaşlar. E, Total Supply in Profit, yani karda olan e, toplam e, arzın şu anda e, şey olduğunu gösteren bir tablo. Şöyle ki burada bahsedilen şu arkadaşlar, e, toplam e, arzdan kastı şu: mevcuttaki bütün bitcoinler, yani şu ana kadar kazılmış, kaybolanlar da dahil bütün bitcoinler, bundan bahsediyor bu e, metrik. E, ama karda olmasını baz almasının sebebi şu: e, bu network'ün içinde Bitcoin adreslerinden, yani bu Bitcoin'lerin son hareketinden bu zamana kadar e, son hareketlerindeki e, Bitcoin fiyatı ile şu anki fiyatı arasında fark olduğunu, en son hareketlerinde Bitcoin fiyatının şu anki Bitcoin fiyatından daha düşük olduğunu, dolayısıyla bu anlamda karda olduklarını söylüyor ki burada Willy Woo'nun attığı bir tweet var arkadaşlar. O bunu e, ortalama bazında söylediğinde şu anda Bitcoin'lerin, yani bütün e, arzı yapılmış Bitcoin'lerin hemen hemen yüzde doksan üç buçuğunun karda olduğunu söylüyor. E, bu muazzam bir rakam gerçekten. E, temel olarak boğa aşamasının başladığını söylüyor buna bakarak arkadaşlar. Grayscale'ın C N B C'de yayınlanmış, Grayscale bir Bitcoin yatırım firması, bildiğiniz üzere defalarca bahsetmiştim burada. Onun detayına girmeyeceğim. C N B C e, kanalında e, yayınlanmış bir reklamı var arkadaşlar. Çok ses getirdi. Birazdan göstereceğim o reklamı, linkini de aşağıya koyacağım. Ama e, Bitcoin ve kripto para dünyası tarafından eleştirilen bir reklam oldu. Şöyle ki e, asıl bu reklamda kripto para dünyası şunu söylüyor: e, yeterince kripto varlıklara değinilmediğini, hatta isimlerinin bile geçmediğini, Bitcoin'den bile e, adlı adınca bahsedilmediğini söyleyen, genelde e, itibari paranın gelişiminden bahseden bir reklam olduğunu söylüyorlar. Bu anlamda eleştiriliyor. Ama ne olursa olsun şurada reklamı bulacaksınız. Bunun tweetini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Reklam bu şekilde ilerliyor. Ama ne olursa olsun netice itibariyle reklamın sonunda e, kendilerinin varlıklarına istinaden yazmışlar. Bitcoin Trust şeklinde ya veya Bitcoin Cash Trust, ama burada yine de kitlesel adaptasyon açısından ilk defa belki de Bitcoin'den bu reklam vesilesiyle haberdar olan insanlara hitap etmesi açısından bence yine de büyük bir adım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda Belarus'ta geçtiğimiz günlerde e, bir seçim yapıldı. Mevcut e, başkan Lukashenko tekrardan e, yüzde seksen gibi bir oyla seçildi e, ama şu anda Belarus'ta buna bağlı olarak karışıklıklar var. E, kendisinin seçimleri gasp ettiği iddia ediliyor. Konumuzla alakası yok ama şöyle bir şey. E, Lukashenko'nun görevde kalmasının e, kripto para topluluğu açısından önemli ve pozitif olduğunu söyleyen bir haber. Şöyle ki kendisi iki bin on yedi Aralık'tan beri blockchain teknolojisine ve kripto varlıklara onları legalize ederek e, önemli adımlar atmış bir lider olarak gözüküyor. Aynı zamanda iki bin on dokuzun Nisan ayında yaptığı bir konuşmada e, ülkenin nükleer santralinde Bitcoin madenciliği yapacağını iddia ettiğini söylüyor. Aynı zamanda bu madencilikten elde edilen Bitcoin ve diğer varlıkları satarak ülkeyi zenginleştireceğinden bahsediyor. Dolayısıyla bu anlamda Belaruslular buna kendisinin tekrardan seçilmesine tepki gösterse de Bitcoin camiası açısından olumlu olduğunu söyleyen bir Cointelegraph haberiyle bitiriyorum arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimin dolayısıyla sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, mümkünse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.